Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Efendim öncelikle şunu isteyeceğim sizden. Kanun gereği toplantılar sırasında set giyilmemeli. Kanun öyle istiyor. Anayasamızda yazılı. Sizden setinizi çıkarmayacağım.
Siz de giymiyorsunuz değil mi set?
Biz de giymiyoruz, yok.
Eyvallah.
Kafamdaki yapışmış bana da o bir şey olur mu ya?
Olmaz olmaz, sıkıntı yok. Efendim öncelikle buyurun. Sizi toplantı yerine götürelim. Hazır olduğunuzda.
Kimi takip ediyoruz?
Beni takip edebilirsiniz.
Olur, olur.
Baş önden. Büyük.
Hoş geldiniz.
Ustam. 170 Var var.
Randevunuz var mıydı?
173.
Sıkıntı
Yani 173. numaralı toplantı.
Tamamdır. Ben de gelin lütfen.
Tamamdır.
Buyurun sizi böyle alayım.
Hoş geldiniz. Oturabilirsiniz.
Nereye oturalım?
Saygılar, saygılar.
Ben şuraya oturayım buraya.
Kanka
Biliyorum, biliyorum.
Toplantıya başlamadan önce Berinasya toplantı ayinini yapmak için sizlerden zamanınızı alıyorum.
yatıyormuşum gibi.
Eyvallah.
Dorek Kançeli Subay, Bistubo Dometri Solenne Punke, Zve Nationalia Vişçati, Sorem Aude Konerapiru, Svordeva Tule Okkes, Erluko Urea Berin Nationalite,
Kanka Kürtçe
Kürtçe olabilir bu.
Udrea Berinasya.
Otur, oturma kalk. Kalk kendine
Okumuş olduğum bu sözlerde Baş Şansölye Subay'ın gerçekleştirmesine, bu toplantıyı gerçekleştirmesine teşekkürlerimizi sunuyoruz. İki ulus arasındaki rekabet umarım bir çözüme ulaşacaktır.
Beyler bir saniye müsaade. Seymen çocuğun kucağından iner misin kanka?
Adam Latince bir şey okudu.
İner misin kardeşim?
Neyse eyvallah abi, sıkıntı yok. Yalnız şu önümdeki saksıyı çekseniz Seymen'in suratı gözükmüyor be.
memnundum, ben
Şu pembe çiçekli olan.
Abi ben burada yatıyorum.
Ha bu.
Bu ne ya?
Adam bence
Yapamadınız o kadar mimarsınız.
Eyvallah.
Seymen kalk kalk.
Ya kardeşim bizi buraya topladınız da ayin mayin. Yani saadete gelin.
Aynen ya.
Saadet Baso başlasın bence ya.
Sen biraz yaklaşsana ya şuraya.
Ben bir yaklaşayım Baso. Baso.
Ha buyur.
Benim söyleyeceğim tek bir şey var.
Eyvallah.
Daha fazla müttefik, daha fazla, daha büyük ordu getir ki benim kazanacağım zafer çok daha büyük olsun. Benim başka diyeceğim hiçbir şey yoktur.
Göreceğiz. Göreceğiz.
İmparator lan.
Kimin Hikayenin
Göreceğiz. Hikayenin sonunda beyaz flaması olan var mı diye sorma da Oflas kardeş.
Bence soran siz olacaksınız ama.
Sen arayacaksın bu arada.
Göreceğiz, bakacağız.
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 Sayın Baso Hazretleri, sizlere söz veriyoruz ki göz diktiğiniz bu topraklar sizin cehenneminiz olacaktır.
Göreceğiz Kekyo'yun. İlk senden başlayacağım kardeş.
Abi, Latince değil, Kürtçe
Göreceğiz, göreceğiz.
Femboy.
konuştu, haberin olsun.
Sayın Charm, buna siz de dahilsiniz.
Ha?
Az önce Latince değil Kürtçe konuştu, haberin olsun.
Eyvallah.
Yok abi vallahi dalga geçiyorum.
Kendi dilimiz. Kendi dilimiz.
Ha, kendi diliniz var bir de.
Doğrudur.
Abi.
Var.
Eyvallah. Eyvallah.
Okumamı ister misin?
Azınlık, azınlık dili.
Bir kullanabiliyor ama.
Eyvallah. Son yaşayan Bedin Asyalılar olarak kalacaksınız o zaman.
Babacım.
Yapacak bir şey yok.
Göreceğiz.
Eyvallah. Geliyoruz birazdan o zaman. Var mı söylemek istediğiniz bir şey?
Var mı söylemek istediğimiz bizim ne kadar
Sayın Arkeli Kralı Baso ve Göktürk Kağan Oflaz Bey, sizin bir fotoğrafınızı alabilir miyim şu köşede?
Evet. Baso kucağıma oturalım.
Göreceğiz kardeş, göreceğiz.
Göreceğiz, göreceğiz.
Helios YouTube kanalı rap videosunda görüşürüz.
Tabii. <laughs> Oo.
Ne dedi? Ne dedi?
Doğu Spam Göktürkler.
Beyler, ben bu lafın altında kalmam.
Ne dedi?
Ben bu lafın altında kalacağıma taşın altında kalırım.